Karaları bağlamışam hicran ile tanışalı. Tutmadı bir yol düzeni, dost göynünden ayrılalı. Yar sözünden geri durdu, eller gördü bize güldü. Hazan bitti, kışa döndü, gözlerden yaş boşalalı. Düştüm gecenin koynuna, yazdım kalemi kağıda. Vardım aşıklar yurduna, gam mı fırkat kuşanalı. Kılavuzum oldu vicdan, tuttum bir yol dar ferman. Meyus gönüllere derman, gayrı hakka yalvarmalı.